Bir de bir şey daha söylüyorduk. Suriye haritasında düşünün. O güney kısmı, bütün o sınır boyunca özellikle hani Davut Koridoru denilen, öyle bir isimlendirilen bir koridorun açılması mı söz konusu olacak? Onun oluşması mı söz konusu olacak diye. İsrail'in işgali de biraz böyle mi? O güneyden yapıyor. İşte bir tarafta P Y D vesaire. Ha evet, bahsettiğim şey tam da buydu. Arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İşte P Y D'nin etkisindeki, kontrolündeki alan. İsrail, Golan Tepeleri, Kuneytra o noktalara gitmiş, Şam'a kalmış az bir on beş kilometre kaldığı ifade ediliyor. E buradan çıkmayacağım diyor. Dera, Süveyda, bütün buralar aynı zamanda önemli. Dürzilerin çoğunlukta olduğu noktalardan bahsediyoruz. E, Şimdi buradan böyle işgal <laughs> devam edecekse burası zaten Amerika Birleşik Devletleri'nin kontrolündeki nokta. E buradan da P Y D'nin falan böyle etkili olması söz konusu olursa e buyurun size İsrail'e kadar çıkan bir koridor. İsrail'in de orada kendini daha güvende hissettiği bir alan aynı zamanda. Ya bir de bunun kuzey kısmı var. Oradan da denize açılmak için eninde sonunda günün sonunda bu amaçla taşınmıyor mu? E bununla ilgili ne yapılacak? Birazdan Sayın Pekin'e sormak lazım aslında. Birkaç gündür hep onu ifade ediyorduk ya, ya Suriye'nin doğusunda, yani Fırat'ın doğusunda daha doğrusu, bu P Y D'nin etkili olduğu alanda, kuzeyde özellikle Irak'taki P K K ile Suriye'deki P K K P Y D'nin irtibatını kesmek için bir güvenli bölge, bir alan orada oluşturulması gerekiyor mu? Nasıl yapılabilir? Suriye Milli Ordusu mu orada bunu yapar? Türkiye'nin böyle bir şey yapma gibi bir hakkı, hukuku konusunda acaba ne notlar düşer? Burası önemli. Eh, konular birbirine bağlanıyor gerçekten. Ne varsa <laughs> bildiğim onları aktarmaya çalışıyoruz sizlere bir yandan da. Sığınmacı meselesine bir dönelim mi? Özgür Özel'in bugün